Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic izlerken oyun oynayacağız. Bakayım Ömer oyundan çıkmış mı? Ömer şimdi Sonic izlerken Roblox oynuyorum desem nedir? Bilmiyorum. Orijinal filmmiş. Burada kalmıştım en son. Gidemedim ki oğlum, Ömer 25'te. Hatta şu alttan Roblox TRP'ye benim Ömer. Oradan bakabilirsiniz. Kaç Sonic, kaç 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 kaç.
Evet, ne düşündüğünüzü biliyorum. Nuh Nebi'den kalma bıyıklı bu kaçık neden bu süper yakışıklı kirpiyi kovalıyor, değil mi?
Evet.
İşin aslı kendimi bildim bileli kaçıp duruyorum ben.
Değil mi arkadaşlar?
Anlaşılmadı mı? Hızlı mı gittim yoksa? Beni kolay bulabilmek için en iyisi şunu başa saralım.
Evet, çok hızlı gittin ya.
İşte burası doğduğum ada. Ne ararsanız var. Nefis kumsallar, görkemli şelaleler, herkese açık takla parkları. Bir de okul servisine yetişme derdi yoktu. Çünkü tüm adayı 2 saniyenin altında kat edebiliyordum. Ayrıca okul falan da yoktu. Bence de tam cennet gibi, değil mi? Ben olağanüstü yeteneklerle doğmuştum ve benden bunu gizlemem istenmişti. Ve her çocuk gibi ben de bunun tam tersini yaptım. Bu uzun pençe. Beni o yetiştirdi. Aynı Obi-Wan Kenobi gibiydi. Onun gagalı ve fare yiyen versiyonu.
Sonic, ya biri seni görseydi? Hiç kimse göremez ki. Ben çok hızlıyım. Hem bunu vermek istedim. Yere yat.
Meğer güçlü yeteneği olan güç meraklısı kötüleri de kendine çekermiş. Beni takip etmişler.
Beni iyi dinle Sonic.
Evet, Sonic izlerken çok hızlı gitmeye başladım.
Sen daha cesaret, peşine
Ömer kırıklara gitmiş.
Güvenliğini sağlamak için saklanman gerekiyor. Bu dünya evrenin diğer ucunda yer alıyor. Orada güvende olursun.
Sensiz gitmek istemiyorum.
Mecbursun. Unutma, bu üzümler senin en kıymetli hazinen.
Tek attım.
İstemediğin varsa bunları ve hiç durmadan koş.
Bir şey deneyeceğim.
Git hadi.
Tek atmışım.
Uzun pençe.
Güle güle Sonic.
Hayır.
Sonic the Hedgehog. Bu arada arkadaşlar 15 dakika olduğunda ben videoyu kapatıp devamını oynarken Sonic'i izleyeceğim gene. Çünkü Sonic 1 saat. Ben 15 dakika çok yapıyorum.
Sıkıldım. Hayır Wade, teknedeyim ben. Barbados. Rihanna'da mı? Hadi ya. İyiymiş. Fotoğraf atsana. Hayır Wade. Radarın başında. Ne çabuk. Nasıl başardın? Barbados okyanusun ortasında. Dur bekle, gel artık. Hop arkadaş. Acelen ne? Çoluk çocuk var etrafta. Bence komik. Kusura bakma.
Ama ben de 20 lira gelmişim. Kolay artık yeri.
Tom, hemen ana caddeye. Silahlı çatışma ihbarı var.
Boyut durumu.
Şaka yaptım. Ördekler markete dadanmış. Marketçi şikayetçi olacakmış. Ah arkadaşım, neredeyse ezilecekti. Yoksa sen adrenalin bağımlısı. Bu kadar yavaşlık adama ağır gelir. Ama üzülme.
Evet ya.
Bugün senin şanslı günün. Hayatı uçlarda yaşayacaksın. Harika bir duygu. Sen de harikasın. Eyvah. Ucuz atlattık dostum.
Bir dakika oğlum. Bu filmin altında şey yazıyordu.
Ama aramızda kalsın. Anlaştık mı?
Filmi izlerken bazı değişiklikler olursa Sonic Exe izliyorsundur.
Buraya hiç gelme.
Daha demin sesi duydunuz mu? Oğlum ya.
Ne bekliyordunuz ki? Böğürtlen yiyerek hayatta kalan sefil bir kirpi mi yoksa? Tekrar düşünün çünkü şu dünyada krallar gibi yaşıyorum ben. Bir kitaplığım var. Kişisel spor salonumda ve benzersiz bir güvenlik sistemi.